Çıkarttım. Merhaba arkadaşlar, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Ve ben ilk sürprizimi yaptım, bir fişek buldum arkadaşlar. Bakalım bir dahaki sürprizlerde bizlere ne getirecek. Ben fişek buldum bu arada. Dayı.
Tamam.
İlk fişeğimiz bu oyundaki. Bir fişek daha mı? Ne yapıyorsun PUBG Mobile? Bugün sana şey dedi, al sana video dedi İsmail. PUBG Mobile şu an bana gerçekten öyle dedi dayı. Aşağı sana fişek İsmail dedi. Yapıştırıyoruz abi şöyle fişeklerimizi hemen. İki tane fişeğimizi attık.
İkisini attı mı?
İkisini de attım. Uçak normalde militerinin üstünden de geçti arkadaşlar ama kimse yok. Ne tesadüf. Normalde böyle oyunları biliyorsunuz zor görürsünüz. Uçak eğer militerinin üstünden geçerse çoğu kişi militeri atlar. Bunda yok. Kimseyi bulamadık ama olsun. Onlar bize gelmezse biz onlara gideriz. Saklandıkları delikten onları çıkarıp onları buluruz. Bakalım bugün. Arkadaşlar öncelikle videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza da destek verip abone olmayı lütfen unutmayın. Sizin destekleriniz bizim için çok önemli. Ben 4x buldum. Gruz artı AVM verir misin? O çok istiyorum. O kadar çok istiyorum ki Gruz artı AVM. 2 geldi.
Şuna bakalım bakalım ne var şunda.
İkincisi de geldi. Bakalım ne varmış. Ne varmış? Ben şey buldum. AUG artı AVM buldum. Ben AUG'u saldım buraya.
Şunda şey var. MK var bunda.
MK mı? Ben MK'yı alırım. Sen de şey almak istersen diğer grupta da şey var. AUG vardı. Haberin olsun. Ben şundan bir MK'yı bir çekeyim.
Tamam.
MK dostlar bildiğiniz üzere keskin nişancı tüfekleri içinde şey, otomatik sıkabiliyor. Ve bu MK'ya çok büyük bir şey avantaj katıyor. Karşınızda bir rakibi birebir de çok rahat devirebileceğiniz bir silah. O yüzden hepinize MK'yı tavsiye ederim.
İsmail.
Efendim. Fişek mi buldu?
Bir gelsene bir yanıma. Sana şunu vereyim gel. Yok yok, şu susturucu falan var.
Ben de fişek buldum sandım.
Yanaklık falan. Al şunları.
8x mi? Al sana ben de şey vereyim. 4x vereyim.
Bak şuraya yanaklık var, almak istiyorsan al.
Aldım. Telefonum birazcık kastı gibi.
Ses alıyorum. Aha burada.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Eline sağlık. Hı hı.
Aha. Bizim droptalar büyük ihtimal şeyler.
Orada bir adam var. Yavrum benim, MK'ya bak, MK'ya. Deli, öyle çıkılır mı? Elimde MK var diyorum, sen bana kafanı gösteriyorsun ya.
M249 onu alacağım ya.
Onu al. M200 iyidir. Çok pis şey yapar, tarar. Taramalı tüfek kabiliyeti çok yüksek bir silah M200. Bir fişek daha bulur muyuz dayı sence?
Bir tele bir çıkalım bakalım. Telde bulabilirim belki.
Haydi PUBG Mobile, bir fişeğimiz daha yok mudur? Sen tele çık, ben de şuraya bir bakayım. Daha C'leri bile şey lootlamadık ya adam akıllı. Bakarsın bir iki tane daha fişek işi bulursak.
Uzatılmış şarjör lazım mı?
Teşekkür ederim. Bir saniye.
8x buldum.
Çok iyi.
SKS vardı, onu bana alayım ya.
Sen C'lerin hepsine bakmış mıydın dayı?
Tamam, bir 8x daha buldum. He?
Sen C'lerin diyorum hepsine.
Ortadaki kaldı, ortadaki.
Tamam, ona bakalım. Bana bir tane şey lazım. 3x bu lazım. 3x falan bulursan fazlalık 4x olur. Veya şey de olur, 6x olur. MK'ya biraz yakından şeyi takacağım.
İstiyorsan 8x vereyim. Ha, kar buldum bir tane.
Yo yo. Bak kara al, bak karı iyidir. Karı severim.
AUK mu? M249 mu?
Bence şey nasıl diyeyim, AUK ama sen M200 al.
Yo yo, M200 var zaten.
He, o zaman şey dursun M200 ya. Şimdi şey AUG'a malzemeler falan lazım.
Şunu al. Şunu şunu al.
Kompansatör bulman lazım. Dikey tutamak bulman lazım. Ya bayağı iş ama şey M200'de hiçbir şey bulmana gerek yok. Direkt tara. Son 40 kişi kaldı.
8x vereyim mi?
Teşekkür ederim. Senin verdiğin o 8x var.
Lazımsa bir tane daha verebilirim. 3 2 tane var bende.
Teşekkürler. Dayıcım şey, en köşelerde bir yer vardı ya. Hani şey, en köşeler. Şey, oralar kaldı. Şey oralarda lootlayalım. Buradan çıkalım, şey adam arayalım. Bakalım karşımıza çıkabilecek kadar baba yiğit birileri var mıymış? Aldın mı?
Tamamdır. Aldım. Aldım aldım.
Eline sağlık.
8x artı atıyorum.
At at, lazım değil bana 8x. Şey alan gene bizde. Köprü pususu yapabiliriz aslında. Bir köprüye falan gidebiliriz. Çok çok tatlı olur.
Geliyor.
Seni almaya gidecek geliyorum ben de. Fazlalık dürbün bulabildim dayı.
Vallahi şu an bulamadım.
Yok mu? Önemli de yoksa da. Sıkıntı yok. Hadi şu köprüyü bir basmaya gidelim seninle. Ne var ne yok köprüde. Birileri köprü pususu mu dedi? Gönderin gelsin.
Toros vardı.
Neyse ya, buggy de iş yapar şimdilik. Uçak geçiyor. Aslında droplara mı pusu alsak, ne yapsak? Tam karşı bak, tam solumuzda şu an uçak. Bak, drop atmış tam karşımıza. Bak NE yönünde, NE yönünde gördün mü?
Var. Gördüm gördüm.
Ne tarafta? Muayte tarafına atmış. Ne yapalım? Köprüye pusu mu atalım? Drop'a mı gidelim?
Köprü tutarsak hiç olmaz ya. İyi olmaz.
O zaman drop'a gidelim, şu adam bekleyelim. Drop'a şu adam gelebilir.
Aynen aynen.
Hem adam gelme ihtimali daha fazla drop'a. Drop'u suya mı attı? Herhalde suya attı drop'u.
Şurada bir ev var. Aha bak şey var abi, bir araba var, gördün mü? Uaz var. Uaz'ı gördün mü?
Gemiye gitti. Gemide, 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 gemide. Şurada, şurada, şurada.
Hani nerede?
Daldı, suyun içine daldı. Suyun içine girdi.
Tamam, o adamı bakalım, sokmayalım.
Bak.
O adamlara verme dayı. Dayı gel gel gel. Burada beklememizin bir anlamı yok. Bunların oraya gidelim gel. O şeyde evde biri var herhalde.
Aha, suyun içine çıktı.
Gördüm.
Gemide, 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 gemide.
Aldım, sıkıntı yok. Drop'tan avuk almış. Boost'un fazla yok dedin değil mi sen? Al şu boost'u. Birini baydım. Evin içinde, mavi evde.
Tamam dur, hemen geliyorum, dur.
Sıkıntı yok. Boost'unu bas. Bu adamlara oynayalım. Onlar biraz yürek yemiş gibi. Sağda da birileri var. Önce sağımız. Her zaman önce sağımız. Gel de. Birinde MK var. Karşıda. Karşı tarafta. Şu ev var ya, evin arkasına geçti.
Enemies ahead!
Mavi evdekinin kili gelmedi.
Aha. İki kişi.
Nerede? İşaret versene. Ha, Toros'a bindiler.
Toros'a bindiler gidiyor. Toros'a bindiler.
Gördüm.
Şu, evet.
Marked a location.
Bu alan burası şey alanda değil. Bir tane vurdum. Şu karşı evde. Bir tane o adamlar iki kişi.
Enemies ahead!
Birine bir tane ay. Sağdan bir kurşun yedim.
Nereden sıktı? Ağaçların oradan mı?
Watch out!
Bu evde miler?
Evet o mavi evdeler de bak biri bana şey arkamdan sıktı ha. Bak yakınlarda biri vardı. Gördüm şu şey, evin arka çatısında. Şu ev var ya evin çatısında da. Evin çatısında.
Marked a location.
Dayı. Şu evin çatısında.
Efendim. Şurada şurada bir tanesi de şurada.
Watch out!
Aldım. Kezzap. Birini aldım burada. Şu şey evin çatısındaymış. O adamlara dikkat et bak. Onlar iki kişi bana bir tane şey attı da vuramadı. Elinde mini 14 var.
Bir tanesi headshot dedi.
Marked a location.
Adamsın. O zaman onlar da kask yelek kalmadı.
Şurada.
MK bundaymış. 3x var. Ben
Şurada şu
Watch out!
bundan şey 3x aldım.
pencereden bakıyor. Hala burada.
Watch out!
Hı hı, gördüm. Dayı güvenli alana gitmemiz lazım. Gel. Sağdan bir atıyor bana.
Oh, bayıldı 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 bayıldı.
O eve rushlamamız lazım da sağdan da biri bana sıkıyordu. O eve ufaktan rushlayalım mı? Alttan alttan gel. Bak hele şey alttan alttan.
Hadi gel.
Biri bana arkadan atıyor ya. Şey aşağı geçti.
Hala atıyor mu?
Önce şey atıyor da önce şu aşağıdan gidelim de. Şu eve bakalım ne var ne yok diye. Ama bak kendini gösterme dayı. Çok açıktan gidiyor. Ha gel öyle. Böyle oradan yürü. O adam zaten sıkıysa kafasını bir çıkarsın bir. O adamlarda kask yelek kalmadı. Önce şunları bir alalım. Aşağı ardından şey alırız. Bu şey arkamız var ya arkamız. Sağımız oraya alırız. Fazla çıkma, fazla çıkma, dikkat et. Gördün mü? Aldım ben onu.
Tam bomba atıyordum var ya.
Aldım ben onu. Gel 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 gel. Ben onu aldım, bekle. Dur. Aldım ben o adamı. Onun baygın şu anda. Kankası ses aldım. Koşuyor biri.
Ses geliyor. Bot bot.
Kankası o adamı. Az geri gel.
Tut tut tut.
Az geri geldi. Şu salak adam gelmesin de. Gel gel gel. Bana gel. Gel bana doğru. Ha dur orada. O şeyin kankası. Daha demin bayıldığımız adam var ya. Aha onun kankası. Hani seni bayıltan adam onun kankasıydı o adam.
Hı hı. Aynen öyle.
O da gitti. Çok güzel arkadaşlar. 6 tane kilimiz var şu anda. Karşımızda son 6 kişi kaldı. Bakalım ne olacak. Sağımızda biri atıyordu.
Onda kar vardı. Bak şurada bir şey Uaz durmuş.
Benim kask, mask, yelek hiçbir şey kalmadı vallahi.
Enemies ahead!
Bunda gel gel. Bunda şey var. Şey bunun kaskı sağlam, bir de şey yeleği de şey. İkinci seviye. İstersen şey yeleğini de kullan.
Aldım aldım.
Bakalım şu şey evin içinde vurduğumuz bu adamda ne varmış?
Ölmüş o.
Öldü de hani kask yeleği var mı? Bunda da şey var. Mini 14 var, 4x var. Alan şurada öyle mi? Bir boost'unu falan fulle dayı. Solda şey AVM'li biri var. O adam ya şu evlerdedir. Ki benim tahminime göre o evlerde. O adam bir kişi ise şey, iki kişi daha lazım bize abi. Aha. Gördüm. Kafasını gördüm. Bak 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 şu evde.
Enemies ahead!
Aşağı indi orada. Allah.
Şöyle 285 kodunda bir adam daha var.
Bak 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 bak. Bak silahın ucu gözüküyor bak.
Enemies ahead!
Şuradan sıkıyor bak, silahın ucu gözüküyor. Bir kişi. Veya iki kişi.
İsmail gördüm, İsmail gördüm.
Bir tane vurdum.
Neredeydi lan o?
Adam bir tane vurdum. Gel adama bakalım gel. Gel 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 gel.
Şu ev.
Marked a location.
Bak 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 şu evde, şu evde. Şu evde biri var. Ben ona bir tane vurdum.
Enemies ahead!
Bu bir tane ne yedi o adam. Beni takip et ufaktan. Bana yakın dur. O adam şu alanın içinde. Kafanı gösterme. O adamda şey AVM var, haberin olsun. Aha. Sağdan birini gördüm. Daha doğru çıkıyordu. Bak şuraya doğru çıkıyor biri.
Enemies ahead!
O daha gördüm bir yerde. Bak adamların ikisi de bak şey yılan.
Dayı gelsene be.
Ses var.
Gel gel. Sen orada dur tamam mı? Ben adamlara bir rushlayıp o adamları bir alıp geleceğim.
Ya nasıl yemedi ya? İsmail yanında İsmail.
Gördüm, geliyor.
Yanımda. Beni aldı, öldüm.
Sen bakmıyor muydun o adama?
Aşağıdan doğru gidiyordu. Dönüverdi yukarı üstüme geldi.
Nerede adam?
Yanımda benim olduğum yerde. Şu an göremiyorum.
İşte M200 var o adamda, gördüm.
Ama yemesi lazım yani. Ölmesi lazım. Bayılması lazım. Ne yaptın? Gördüm adamları.
Ben mi?
Hı. Gördün mü?
Adam ben zaten gördüm. Seni vuran da gördüm.
Öldün mü? Devam mı?
Ben mi? Ben devam ediyorum.
Ha, ben yanlışlıkla şeyden çıktım. Maçtan çıktım ya. Ama şu an sesini duyuyorum.
O seni vuran adamı var ya, onu birkaç tane vurdum. Soldaki adamlar da var orada hala.
Baba, ne yapayım?
Adam orada. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yerde.
Çok güzel, çok güzel. Son bir kişi. Neredesin? Küllerinden doğup geldim ulan. Anka kuşu misali. Tut. Kafana. Yavrum benim. İsmail Uslu. Duo vs Duo. 8 kill kardeşim. Tabii ki Erangel. Tabii ki AVM. Şu AVM şovumuzu konuşturduk arkadaşlar. Ve son adamın kafasına headshot'ı vuruverdim. Bu Türk arkadaşlarımıza da kanalımıza da like atıp abone olursa onları da çok mutlu oluruz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza da like atıp abone olun. Hadi bakalım, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Bakalım şöyle bir sonuçlarımıza. Güzel. Kral AK 33 denen bir arkadaşımız. 8 leş var arkadaşlar. Şöyle biraz daha detaylı bir incelesek. MVP'yiz. 941 hasarımız var. Gayet iyi. Biraz daha ayrıntılı inceleyelim. Genelde headshot çalışmışız. Ama o son M200'ünün kafasına çok iyi vurdum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza like atıp abone olun. Hadi bakalım, hoşça kalın. Görüşürüz.